It's time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you endlessly. If you don't leave.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülcan. Kanalıma ilk defa uğradıysanız eğer bu kanalda neler göreceksiniz? Bunlardan önce bahsedeyim. Kitap alışverişleri, kitap yorumları, vloglar, yani kısaca bana dair her şeyi görebileceksiniz. Hayatımın içinden her şeyi görebileceksiniz. Kitap okumayı çok seviyorum. Dizi, film izlemeyi çok seviyorum. Burada sizlere de önerdiğim bir sürü dizi, film, kitap önerisi oluyor. Böyle alışverişler oluyor. Bunları göreceksiniz. Bu hatırlatmayı da yapayım. Bugün de karşınıza kitap alışverişiyle geliyorum. Böyle minik bir alışveriş yaptım gibi. sekiz kitaplık bir alışveriş yaptım. Ee, çok hızlı bir şekilde de elime ulaştı. Böyle hepsi buradan yaptığım bir siparişti. Çok tatlı kitaplar aldığımı düşünüyorum şu şekilde kitaplarımda. Bunları Bunları size tek tek göstereceğim kitapları. İlk kitabımı gösteriyorum. Stefan Zweig'den Kitapçı Mendel. Ee, artık ismi nasıl okunuyor bilmiyorum Zweig'in ama bu şekilde. Ben Stefan Zweig'i çok seviyorum. Yani okuduğum o kadar fazla kitabı var ki her kitabını da almaya çalışıyorum. Kendisi uzun zaman önce e, vefat etmiş bir kişi ama o kadar çok eser bırakmış ki hala yeni kitap diye önümüze çıkıyor. Hatta bir tane daha kitabı var. Yeni bir kitabı daha çıkmış. Türkiye İş Bankası yayınlarından. O kitabı da buraya size paylaşırım. Hangi kitap olduğunu sizler de bilgilenmiş olun. Yani böyle rastgele bakıyordum. O şekilde gördüm Zweig'in kitabının çıktığını. Çok sevindim. Hemen onu da sepetime ekledim. En kısa zamanda zaten o kitabı da almak istiyorum. Fiyatı da çok uygun. dört kırk beş mi ne yani? Aşırı uygun bir kitap. Bu da çok uygun fiyatlı bir kitaptı. Koridor yayınlarından normal etiket fiyatı dokuzmuş ama ben en altı liraya falan almışımdır muhtemelen diye düşünüyorum. Bu Kitapçı Mendel kitabı benim inanılmaz dikkatimi çekti. Çünkü içeriği çok hoşuma gitti. Hemen söyleyeyim size. Mendel inanılmaz hafızasında bildiği tüm kitapların envanterini tutan ve kitaplardan kurduğu dünyasında kendi halinde yaşayan sahaftan çok bir antikacıdır. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığını dahi fark edemeyecek kadar içine kapanık bir hayat sürerken diğer ülkelerdeki aboneliklerini aksadığından dolayı oralara mektuplar göndermeye başlamasıyla ajan zannedilerek tutuklanır. Toplama kampında geçirdiği iki yılın ardından bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Aa, bir de ikinci öykü daha varmış. Ben bunu sadece tek öykü zannediyordum. Burada da Kızıl adında bir öykü varmış. Bu Kızıl öyküsünü ben biliyorum çünkü okumuştum. Genellikle buna rastlıyorum. Zweig'in bütün kitapları böyle yayın evlerine dağılmış bir şekilde. Herkes E, ismini değiştirerek ya da başka bir şekilde kitabı çıkartıyor. Bu süreçte de bazı yayın evleri de iki öykü şeklinde paylaşıyor. Ama Türkiye İş Bankası'nda ben Kızıl kitabını almıştım zaten, o öyküyü okumuştum. Benim böyle çok sevdiğim favorilerim arasına giren bir kitap olmamıştı ama yine de fena değildi. Bu onu anlatıyor ama olsun, ben Kitapçı Mendel'i okumamıştım. O yüzden çok hoşuma gideceğini düşünüyorum. O yüzden bu kitabı aldım. Bakalım da tekrardan bir okumuş olurum diye düşünüyorum.
Şunu da merak ediyorum, aranızda beni çok uzun zamandır takip eden takipçilerim var mı? Aşağıya yorum bırakın lütfen. Ee, çok merak ediyorum bu takipçilerim kimdir? Sesi soluğu çıkmıyor kimsenin. Yani bazı takipçilerim var, sürekli mesaj atıyorlar falan ama e, çok eski takip eden kişileri de fark ettim. Çekiliş yapmıştım. O çekiliş sayesinde de eski takipçilerimi de keşfetmiş oldum. E, onlar kimler bakalım, aşağıya bir yorum bırakın da görelim sizleri diyorum. Bir sonraki kitabım da Nikolay Gogol'dan Palto. Hatta bir laf vardı, Dostoyevski mi söylemişti? Hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık diye güzel bir sözü vardı. Eserleri konusunda ilham aldığı bir kişiydi. Herkes de bunu söyler zaten Gogol için. E, bu Palto kitabını ben daha önceden YouTube'dan bir sesli olarak dinlemiştim. Seslendirmesini dinlemiştim ve çok hoşuma gitmişti. Bir de böyle kitabını alıp da okumak istedim. Bence hoşuma gidecek. E, konu itibariyle bayılmıştım. Yani okunması gereken kitaplar arasında bence okuyun kesinlikle. Bu Palto kitabında aslında ne anlatıyor ben size söyleyeyim. Bir adam var, bir palto alabilmek için çalışıp didiniyor. O kadar çok çalışıyor ki artık bu paltoyu alıp giyebilmek için artık evinde böyle lambasını, bu gaz lambasıydı sanırsam, onu bile yakmıyor. E, sürekli bir pintilikler yapıyor sırf bir palto alabilmek için. Ama yaşadığı o Rusya döneminde ise bunu yapamıyor. Çünkü aldığı memur maaşı çok düşük bir memur maaşı. Paltoya sahip olabiliyor ama iş işten geçmiş oluyor aslında. Değişik bir kitap aslında bu. Çok çok hoşuma gitmişti. Bunu size kesinlikle tavsiye ediyorum ben de. Evet, bir diğer kitap da Cemil Süleyman'dan Siyah Gözler adlı kitap. Bu kitabı da e, ilk defa ben e, bu yazarla karşılaştım. Cemil Süleyman, e, henüz tanışmadığım bir yazar. Anlıyor musun? Kıskanıyorum. Bir deli gibi, bir çılgın gibi kıskanıyorum. Bu gözleri, beni deli eden, çıldırtan bu gözleri, bu siyah gözleri kıskanıyorum. Onlar da bir başka hissin, bir başka hayalin gölgelerini görmek istemem. Onlar da yalnız ben yaşamak, yalnız ben ölmek isterim. Vay be. Türkiye İş Bankası Klasikleri dizisi sayesinde de bu kitapları okuyoruz. Yeni yazarlarla tanışıyoruz. O yüzden ben Türk Edebiyatı klasiklerine başlamadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Çok çok güzel kitaplar var. Neden daha önceden başlamadım diye üzülüyorum hatta, düşünün. Kitabın konusundan bahsedeceğim. Aşık bir erkek tarafından sevilen ve ilişkide çok da etkin olmayan kadın kalıbını ters yüz eden bir anlatı. Cemil Süleyman bu kısacık romanda tutkulu bir kadının saplantılı duygularına odaklanırken erkeği arka planda bırakarak çağının ötesine geçmeyi başarıyor. Güzel bir kitaba benziyor. Bakalım. Bir sonraki kitabım da modern klasiklerden. Uzun zamandır modern klasik almıyordum. Türk Edebiyatı klasiklerine taktığım için. Neyse de bu şekilde söylemeyeyim. Telaffuzu zor bence. Stevenson'ın İspanya'nın ücra bir köşesinde dağlarda geçen bir Dağlarda geçen bu tüyler ürpertici öyküsü çürümekte olan aristokrasi ve trajik aşk temalarının yanı sıra vampirlik anıştırmalarıyla dikkat çeker. İlk kez bin sekiz yüz seksen beş novelinde hayalet öyküsü olarak yayımlanan bu eser daha sonra da Jekyll ile Bay Hyde gibi Stevenson'ın düşlerinden çıkmıştır diyor. Vampir falan diyor. İlginç bir kitapmış aslında. Böyle e, çok e, değişik bir kitap. İspanyol yapımı olduğu zaten belli kapağından ama ilginç geldi. Böyle bir kitap olduğunu düşünmemiştim. Sonraki kitaba geçiyorum. Yine Türk Edebiyatı klasiklerinden Ömer Seyfettin'in Toplu Hikayeleri ve bu birinci ciltmiş. Artık kaç tane cilt çıkartırlar bilmiyorum. Ömer Seyfettin'in bayağı bir eserleri var diye biliyorum ama Bahar ve Kelebekler çok tatlıydı. Böyle yeni eserleri görünce çok mutlu oluyorum. Almadığım çok az sayıda Türk Edebiyatı klasikleri kaldı. Arkada böyle çok fazla sayıda kitabım var zaten. Sürekli okumaya çalışıyorum. Yarısından çoğunu okudum. Okumaya da devam ediyorum zaten. Evet, bir önemli yazar daha var. Tevfik Fikret'ten Toplu Hikayeler Senin için. Bu da bir hikaye. Bu da günümüz Türkçesi ile demiş. Zaten sürekli bir günümüz Türkçesiyle yapmaya çalışıyorlar bu kitapları daha anlaşılır olabilmesi için. Ben kolay okuyorum. Sıkıntı olmuyor benim için zaten. Bilmiyorum, eski terimleri kullanılması benim hoşuma gidiyor. Okurken falan yeni bir şey öğrenmiş oluyoruz. Zaten altta da yazıyor ne, ne olduğunu. Sıkıntı olmuyor o yüzden benim için. Bu da böyle. Bu da bu şekilde toplu hikayelerden oluşuyormuş. Bunu da çok merak ediyorum. Ve son kitabıma geliyoruz. Jane Austen'den Evlilik kitabı. Bu kitabı da gerçekten çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir kitap? E, Can Yayınları'nın kısa klasikleri bu. Palto da o şekildeydi. Hatta göstereceğim. Palto da bu şekildeydi ama paltonun içinde resimler var. Bunun içinde yok mesela. Böyle paltonun içinde çok tatlı resimler var. Benim çok hoşuma gidiyor böyle resimli kitaplar da seviyorum. Evlilik hakkında belirttiği fikirleri var muhtemelen kitapta da zaten yazarın. on dokuzuncu yüzyılın İngiltere'sinde evliliğe neden bu denli önem atfedildiği sorusuna yanıtlar arıyormuş. İronik yaklaşımıyla İngiliz toplumunun evlilik merakını ailelerin, soyluların ve evlendirilmek istenen gençlerin bakışından evlilik müessesesini ele alıyor. Flörtler, entrikalar arasında dünyanın pek çok yerinde geleneklerin kadına biçtiği en iyi gelecek projesi evlilikle kadınların aşklarını seçme hakkı arasındaki gerilimi mizah, zeka, sevecenlikle yansıtırken bir yandan da genelde toplum doğrularıyla, özelde ise sınıf farklılıkları ve kadının konumlanışı ile incelikli bir şekilde dalga geçen yazar dönemin yaygın birçok geleneğini eleştirmekten de geri durmuyor demiş. Çok merak ettim. Jane Austen'den çok fazla hiç kitap okumadım. O yüzden bilmiyorum yazarın kalemini falan. E, okumak da istediğim bir yazardı. Böyle kısa klasiklerini görünce dedim evlilik hakkında acaba ne anlatıyor? Yani bununla ilgili güzel e, düşünceleri, fikirleri vardır, bir okuyayım dedim. O yüzden bunu da aldım. Evet, benim alışverişim bu şekildeydi.
Bu kitapları aldım. Ee, inanılmaz seveceğimi düşünüyorum kitapları zaten. Ee, çok da kısa kısa, bu aralar kısa kitaplar okumaya ihtiyacım var. O yüzden bu kitapları aldım hemen okuyabileyim diye. Ee, bunları aldım. Okuyacağım. Bakalım nasıl, sizlere de bu konuda bilgi veririm. Eğer çok sevdiğim kitaplar varsa içerisinde sizlere de söylerim mutlaka. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi aşağı yorum yaparsanız sevinirim. Bu kitaplar arasında okuduğunuz kitaplar varsa da beni bilgilendirin. Evet, görüşmek üzere.